Hani sen sensin, ben de benim. Ne demek? Hani bunu böyle normalde de e, kullandığımız cümlelerdir bunlar ama sen sensin, ben de benim demek. Yani ben seni tam anlamıyla anlayamam, tam anlamıyla empati kuramam. Sen de aynı şekilde benimle ilgili tam anlamıyla empati kuramazsın. Çünkü benim algılarım, dünyayı algılayış biçimimle senin dünyayı algılayış biçimin çok farklı. Bu neyden kaynaklanıyor? İşte bu da mesela dünyaya gelirken bir kere belli bir yapıyla geliyoruz. Çevremiz çok daha farklı. Yani senin yaşadığın çevreyle benim yaşadığım çevre çok farklı. Şimdi şunu iddia etmek çok komik oluyor. Bana çok komik geliyor. Bilmiyorum size nasıl geliyor. Mesela diyoruz ya, ya ben onu anlıyorum. Bunu çokça da vurguluyorum böyle normal sosyal medyada da. Hani diyor ya mesela ben sen, ya ben onu anlıyorum, empati kuruyorum. Onu ya gerçekten işte şöyle şöyle yapmaya çalışıyorum diyoruz. Ama karşı taraf hiç beni anlamıyor, hiç empati kurmuyor diyoruz mesela. Şimdi böyle diyen biri aslında gerçekten empati kuramadığını gösteriyor. Yani şikayetleniyor ya böyle. Burada empati kuruyorum, karşı tarafı anla-, anlıyorum demek ciddi bana iddialı bir cümle gibi geliyor. Anca şunu diyebiliriz biz. Karşı tarafı anlamaya çalışabiliriz. Empati kurmaya çalışabiliriz. Bir çabadır yine bu. Ama kesinlikle ve kesinlikle yüzde yüz asla biz karşı tarafı anlayamayız. Karşı taraf da aynı şekilde bizi anlayamaz. Çünkü asla dediğim gibi ne o olaylara benim penceremden bakabilir ne de ben onun penceresinden bakabilirim. Anca şu olması lazım. İşte bir sihir olacak mesela. E, ben onun yerine geçeceğim, o benim yerime geçecek. Anca o şekilde biz birbirimizi anlayabiliriz. Öbür türlü bunun imkanı yok.